Molla Hüseyinler Mahallesi ve Sarıfakılar Mezrası Muhtarı Muhittin Yıldız. Ben e, daha önce Kayseri'de ikamet ediyordum. iki bin on üçte e, emekli oldum. E, köyüme geldim. Köyümde e, muhtar aday oldum, muhtar seçildim. Köyümü seviyorum. Köyüm için hizmet yapmaya çalışıyorum. E, ve elimden gelen neyse de yapmaya hazırım. Yapmaya da çalışıyorum. Ee, burada burada e, genellikle hep emekli yaşıyor. Yazın Kayseri'ye veya işte başka şehirlere, kışın, pardon kışın, yazın da buraya geliyorlar. beş altı ay burada ikamet ediyorlar. Burada e, fazla tarım yok. E, hayvancılıkla uğraşıyorlar bazıları. E, emekli olduğu için de burada yani hayvancılıkla falan başka fazla uğraşan yok. Emekli maaşını alıyorlar. Yaz tatilini burada geçiriyorlar. Kışın da Kayseri'ye gidiyorlar. Bizim e, mahallemizin düzeni bu. Güzel yerimiz var. Mahallemiz güzel. Yaşamayı burada seçtiğimiz için hani seviyoruz. Yaşamayı burada seviyoruz. Köyümüzü seviyoruz. Köyümüzün de eksiklerini eğer tamamlarsak gerçekten yaşanacak yerimiz var. Ee, burada da yaşamayı seviyoruz. Hepinizi seviyorum. Ee, bu kadar. Söyleyeceğim bu kadar. Hepinize selam.
Benim ismim Mehmet Aslantaş.
Hızlı konuş.
Molla Hüseyinler, kırk dokuz doğumluyum. Kayseri'de kalıyorum. Buraya yeni ev yaptırdım. İlki buranın ilk mülkünü, temelini kuran Molla Hüseyin isminde bir amca. Başına da kızları çoğmuş, herkese birer kız vermiş, bir köy kurmuş. Verdiği kızların kocaları hep burada kaldığı için bir mahalle olarak buraya Molla Hüseyinler olarak kurmuşlar. Babamız, dedemiz hepsi burada yetişti.
Biz de seksen beşte Kayseri'ye göç ettik. Çocuklarımız okudu. Kimi memur oldu, kimi çalışıyor. Bizler de emekli olduk. Geri köye geldik. Baba vatanı diye birer ev yaptırdık. Şimdi Allah izin verirse üç ay, dört ay burada kalıp geri Kayseri'ye kışın gidecek. Ekme, biçme yok. Sade gelip burada yemek, içmek, dinlenmek. Sarıvaklar Mezresi'nden Gazi Aydoğdu. Teşekkür ederim. Gözlerinizden öperim.
Ben Emin Aslantaş, elli dörtlüyüm. Ee, Molla Hüseyinler Köyü'nde doğdum, büyüdüm. Kayseri'ye göç ettik. Yataş'tan emekli oldum. Oradan geldim, ev yaptım. Bir A T V aldım. Burada yaylaya, kışın Kayseri, yazın da köyüme geliyorum. Burada çocuklarımı okutup memur oldu. Oradan sonra buralarda işte vaktimizi geçiriyor. Heh.
Hüseyin Yıldız, Molla Hüseyinler köyünde doğdum, büyüdüm.
Açık canlı konuştu.
Kayseri'ye gittim. Eskaplı'dan emekliyim. Yazın köye geliyorum, kışın Kayseri'ye gidiyorum.
Benim adım Mehmet Aydoğdu. bin dokuz yüz otuz dokuz doğumluyum. Şimdi bir sene geri aldım, kırka düşürdüm. Onu Alman'a gidecektik, onu da gidemedik. Malına, mal eline, reçberliğiyle, ufak tefek. Baba öldü, beş tane kardeş. Efendime söyleyeyim, verdiğine şükür işte onunla bununla böyle geçindik. Bugüne kadar geldik.
İsmim Hüseyin Karakaya. Cumaoğlu Hüseyin Karakaya. bin dokuz yüz elli altı doğumluyum. Sarıvakılar Mezrası'nda yaşıyorum. Bağıyla bahçeyle uğraşıyorum. Başka bir şey gelirim yok. Bir de emekliyim.
Kozanoğlu avdan gelir, avını terkiden alır. Kozanoğlu avdan gelir, avını terkiden alır. Bize kozan oğlu derler, yiğit ölür, şanı kalır. Bize kozan oğlu derler, yiğit ölür, şanı kalır. Çıktım kozanın dağına, yük bağladım kaynağına. Çıktım kozanın dağına, yük bağladım kaynağına. Aşiretten haber geldi, çıkalım kozan dağına. Aşiretten.